Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Adobe firmasının uzaktan eğitim programı olan Adobe Connect'in mobil uygulamasını tanıtacağım. İlk önce şunu söylemem gerekirse App Store'dan ve Play Store'dan ücretsiz olarak indirebiliyoruz. Ben size Play Store'dan nasıl indireceğimizi, indirdikten sonra nasıl kullanacağımızı anlatacağım. Dilersen şimdi indirmeye geçelim. Play Store'a giriyoruz. Arama butonuna Adobe Connect yazdığımızda direkt karşımıza uygulaması gelmektedir. Gördüğünüz üzere burası. Size ilk önce boyutunun ne kadar olduğunu göstereyim. Gördüğünüz üzere bu bölgede 13 MB olduğunu görüyoruz. Oldukça az bir boyutu var. Şimdi indirelim ve nasıl kullanacağımızı hep beraber öğrenelim. Yükle diyorum ve yüklüyorum. Evet, indi arkadaşlar. Şimdi uygulamaya gideceğim. Aç diyorum. Evet, uygulamaya giriş yaptık. Gördüğünüz üzere bize böyle bir ekranla karşılaşıyor. Bir onaylamamız gereken bir belgelerin olduğu bir ekran var. Bunu onaylayıp devam ediyoruz. Onayladıktan sonra arkadaşlar bu şekilde bir URL gireceğimiz bir alanın olduğunu görüyoruz. Burası yöneticinin açtığı toplantının URL'sini girmemiz lazım ki biz o toplantıya katılalım. Ben daha önceden toplantıyı açtım, şu an açık durumda. URL'sini daha önceden aldığım için direkt ben URL'yi kopyalayıp yapıştırdım. Tamam diyorum ve next deyip toplantı odasına girişimi yapıyorum. Burası arkadaşlar hem Adobe Connect'te hem üye olan kişilerin hem de üye olmadan girebileceğimiz alan olan yerdir. Yani bir üye giriş yeri. Şuraya nickimizi, bu bölgeye de password'umuzu yazıp üye isek bu şekilde giriş yapabiliyoruz. Üye değilsek, misafir kullanıcıysak Guest bölümüne tıklayıp sadece bir takma ismimizi veyahut da gerçek ismimizi yazıp uygulamaya giriş yapıyoruz. Ben direkt misafir girişini yapacağım. Deneme yazdım ismime ve Enter deyip girişimi yaptım. Evet arkadaşlar, girişimizi yaptıktan sonra karşımıza böyle bir ekran geliyor. Ekranda neler var onlara bakalım. İlk önce ekranda büyük gördüğünüz bir alan var. Nothing is being shared yazan. Burada yöneticinin paylaştığı veyahut da o an ekran paylaşımı yapıyorsa onun gördüğümüz yerdir. Sağ üstte video yazıyor arkadaşlar. Burada yöneticinin ve o an katılan katılımcıların eğer Açıksa katılımcıların da dahil olmak üzere kameralar açık oluyor ve bu şekilde hem yönetici hem de katılımcılar birbirlerini görebiliyorlar video alanında. Onun altındaki kısımda katılımcılar gözüküyor. Mesela gördüğünüz üzere Adobe ve deneme var. Adobe şu an toplantıyı açan kişinin ismi. Yani demin açtıydım toplantıyı, onun ismi ve deneme de benim ismim, giriş yaptığım için. Onun altında sohbet bölümü arkadaşlar. Burada katılımcılar ve toplantı sahibiyle sessiz bir şekilde, yani mikrofonsuz sohbet edebildiğimiz, soru sorabildiğimiz yer. Hemen sağ üstte baktığımız arkadaşlar bir arkadaşımız el kaldırıyor gibi gözüküyor. Buraya tıklıyoruz. Burada söz hakkı istediğimiz yer. Tıkladım. Buradan söz hakkı istedim arkadaşlar. Lower hand dedi. Bu söz hakkı istemek demek oluyor. Söz hakkımı istedim. Veyahut da eğer onaylarsa yönetici konuşma bize bizim mikrofonumuzu açıyor ve diyeceğimiz şeyleri tüm herkese söylemiş oluyoruz. Onun dışında mesela bir konu vardır. Onaylayıp veyahut da onaylamadığımızı belirten agree ve disagree seçenekleri var. Onaylıyorsak agree, onaylamıyorsak disagree diyerek bunu hiç konuşmadan veya da yazmadan dile getirebiliyoruz. Ve en sonunda clear status, ne yaptıysak bu şu an zamana bunların hepsini siliyor ve en başa getiriyor. Şimdi en sola geçelim arkadaşlar. En solda birinci kısım ekranımızın bu şekilde gözükmesini, yani bu şekilde bölümlere ayrılmasını sağlayan kısım. Onun altında direktmen şu bölümün, şu büyük bölümün tek parça, yani tek komple ekranda gözükmesini sağlayan yer. Onun altındaki kısım katılımcıları gösteren yer. Gördüğünüz üzere ben ve yönetici var şu an. Şu Start Private Chat dediğimizde de tıkladığımızda sadece yöneticiye buradan mesaj yazabiliyoruz. Enter dedik. Gönderdi. Sonrasında onun altında direktmen şu başta gördüğünüz video kısmını geniş ekrana yayabildiğimiz yerdir. Yani buraya yayabildiğimiz yerdir. Ve en sonda genel sohbet bölümü olan yer arkadaşlar burası. Tüm herkese sohbet edebileceğimiz chat'in olduğu yerdir. Başka sizlere sunabileceğim, bakıyorum. Başka bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz üzere daha demin deneme diye bir sohbet yerine yazı yazdım. Ve burada gördüğünüz üzere şu an çıktı. Bundan başka arkadaşlar size mobil uygulaması ile ilgili diyebileceğim pek bir şey yok. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.